Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle tek kaçışlı bir perspektif çalışması yapacağız. Bu sefer iç mekan çalışması yapacağız. Eğer daha önceki videoları izlemediyseniz o videoları izleyip sonra bu iç mekan çalışmasına başlayabilirsiniz. Hadi gelin buyurun çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle bir iç mekan çalışması yapacağız. Bir önceki dersimizde bir dış mekan çalışması yapmıştık zaten. Ee, öncelikle iç mekanda da bir ufuk noktası belirliyoruz. Ufuk noktasını belirledikten sonra arkadaşlar istediğimiz herhangi bir şekilde bir mekan tasarımı yapabiliriz arkadaşlar. Ben bir iç mekan çalışması için öncelikle dikey bir doğru çizmek istiyorum şu alana. Yeterli bence. Alt ve üst köşeden sadece şu kutucuğun sol kısmında geçiyorum arkadaşlar. Evet. Çizdim, bıraktım. Alt kısmından yatay bir çizgi çiziyorum. Belli bir alana kadar. Hafif tonlarla çalışın arkadaşlar. Sonradan bazı yerlerini sileceğiz arkadaşlar. O yüzden ee, çok koyu çalışmayın. Bu köşeden de ufuk noktasından geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Sadece şu köşeyi çalıştım tavan kısmını oluşturmak için. Aslında alanı ne kadar daraltmak isterseniz ee, şöyle bir şey yapmanız lazım. Yani alan ne kadar dar olursa arkadaki kutucuk biraz geniş olmak zorunda arkadaşlar. Ona dikkat edin. Arkadaki dikdörtgeni ne kadar küçük tutarsanız da alanı o kadar büyütmüş olursunuz. Şuraya bir kapı çalışmak istiyorum. Şöyle gelsin. Şurada bitsin. Alt kısmı ve üst kısım köşelerinden geçiyorum. Şöyle çizelim. Üstten de şöyle çizelim arkadaşlar. Hemen yanına bir çizgi daha çiziyorum arkadaşlar. Kapının menteşe olan kısmını çalıştık. Kapının hemen bitişinde merdivenler çalışmak istiyorum arkadaşlar. Uzunluğuna siz karar verin arkadaşlar. Ben bu kadar yeterli diyorum. Sonra dikey çizgiler çiziyorum. Bakın. Merdivenin uzunluğuna da siz karar veriyorsunuz. Şöyle alt alta gelecek şekilde iki tane çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bir. Şöyle iki. İlkini gördünüz arkadaşlar. İlk basamağımızı çalıştık. Sonra sol köşeden ve sağ köşeden çok hafif şekilde az bir çizgiyle belirtmenizi istiyorum.
Cetvelin bir ucu ufuk noktasında olacak şekilde. Evet. Merdivenin üst kısmını görmeniz için çiziyoruz. Bu ön yüzü, bu üst yüzü. Sonra tekrar dikey çizgimizi çiziyoruz. Şuradan da, şu köşeden de dikey çizgimizi çizdik. Şimdi ne yapacağız? Ya alt alta iki tane çizgi daha çalışacağız arkadaşlar. Evet, geldim yan kısma, köşelerden hafif köşelerden ufuk noktasına gidecek şekilde hafifçe çiziyorum. Merdivenlerin üst kısmını görmemiz açısından arkadaşlar. Şu kısmı da çizdik. Sonra dikey çizgi çiziyorum. Şurada da dikey çizgi çiziyorum. Alt alta gelecek şekilde şöyle iki tane çizgi çizelim. Evet. Köşelerden tekrardan ufuk noktasına gidecek şekilde çalışıyoruz. Sonra çizdim. Dikey bir çizgi daha çiziyorum arkadaşlar. Alt alta iki tane çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı biraz daha uzatmak istiyorum arkadaşlar. Merdiven üst kısmını çizmek açısından şuraya kadar getirdim. Sonra şuradan yukarı doğru bir dikey çizgi çizdim arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağı, aslında şuradan bir çizgi çizin önce. Merdivenin alt sol köşesinden ufuk çizgisine gidecek şekilde hafiften bir çizgi çizin. Sonra şu köşeden aşağı doğru inin arkadaşlar. Üst köşeden. Merdivenin şu sol kısmını da görmemiz için arkadaşlar. Şu kısmı çalıştık. Şimdi şuradan hafif yukarı doğru çizdim. Sonra yatay bir çizgi. Dikey yatay çizgiler çalışıyorum. Arkadaşlar siz burayı cetvelle çalışın. Yatay, dikey, yatay, dikey şekilde yukarı doğru çıkın arkadaşlar.
Bütün ölçüler birbirine eşit olsun arkadaşlar. Bunu yukarı kadar çıkartabilirsiniz ama ben burada bitirmek istiyorum. Şuradan sonra dikey bir çizgi çizdim. Sonra arkadaşlar şu altta çizdiğimiz çizgilerin yanına şöyle hemen birer tane çizgi daha çizelim. Çünkü alt merdivenlerde de çalıştığımız için aynısını oradaki merdivenlere de uygulamamız lazım arkadaşlar. Tamam. Sonra şuradan basit bir çizgi çiziyorum. Yani şu üst zemini görmem açısından şöyle köşeden yatay bir çizgi çizdim. Şu merdiven kısmı buradan ikinci kata çıkacak. Dubleks bir evde yaşıyor gibi farz edelim. Şurada arkadaşlar bir şu köşeye bir tane raf çalışmak istiyorum. Yani dolap çalışmak istiyorum. Şuradan aşağı doğru indim. Yatay kısmını şuradan çizelim arkadaşlar. Altı çizdik. Üstü de şöyle çizelim. Sonra köşeden ufuk noktasında birleşecek şekilde çalıştım. Alt kısımda da aynı şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle belli ölçülerle cetvelle ölçün arkadaşlar siz burayı. Nokta koyun ve noktadan ufuk noktasına doğru çizin arkadaşlar. Sadece kutucuğun iç kısmını arkadaşlar şöyle. Şöyle bir kutucuk çalıştık. Bir kitaplık çalıştık. Sadece kitaplığın alt kısmını çalışıyoruz arkadaşlar. Kutucuğun iç kısmını çalışıyoruz. Evet. Şöyle bir önceki dersimizde tek kaçışlı perspektifi anlatırken alttan bakış, üstten bakış, yanlardan bakış çalışmasını öğretmiştim ben size. Eğer izlemediyseniz o videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi bizim bakış açımıza göre şöyle bir ufuk çizgisi var. Ufuk çizgisinin alt kısmının üst, üst kısmını görürüz. Üstte de alt kısmını görürüz. Tamam mı? Şimdi şöyle yata, köşelerden yatay çizgiler çiziyorum şöyle. Köşelerden hafif tonlarla çalışın. Çünkü bazı yerlerini sileceğiz arkadaşlar.
Köşelerden hafif tonlarla çalışıyorum bakın. Yatay çizgilerle çiziyorum. Şimdi ufuk noktasına geldik. Düz çizeceğim bir alan kalmadı. Bu sefer hangi tarafa gidiyorum? Üst tarafa gidiyorum bakın. Tamam mı? Üst tarafa bakıyorum. Şöyle çiziyorum. Yani ne yaptık? Ufuk çizgisinin üst kısmının alt kısımlarını gördük. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle duva, e, sol kısmını, dolabın sol kısmını görüyoruz ama derinliğini siz kendiniz karar vereceksiniz. Ne, ne kadar derinlik olsun diye. Şöyle hafiften bir çizgi çizin, bir derinlik verin arkadaşlar. Bu çizgiyi hafiften çalışın. Şimdi burası, buraya çok iyi dinleyin arkadaşlar. Şöyle kesişen noktalar var. Bakın. Şu kesişen noktalardan ufuk noktasından gideceğim. Buradaki derinliği oluşturacağız arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Ama çoğu öğrenci arkadaşımız burada sıkıntı yaşayabiliyor arkadaşlar. Şöyle noktadan noktada noktaya kesişen noktalardan gidiyorum ufuk noktasına doğru. Şimdi gözünüzde canlanacak, netleşecek arkadaşlar. Şöyle ufuk noktasından kesişen noktayı birleştiriyorum. Sol kısmı, tamam mı? Kesişti. Kutucuğun sol kısmını şu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın ufuk çizgisine yaklaştım. Alan daraldı. Dolabın iç kısmını çok görmeyeceğim. Burada ise ne yapıyorum? Dolabın üst kısmını görüyorum bakın. Yani dolabın üst alt kısmını görüyoruz. Şimdi şöyle biraz daha koyu çalışacağım. Şu kısım bizim alt kısmımız. Dolabın alt kısmı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şu dolabın sağ kısmı, dikey çalışıyorum şu kısmı. Şurada da bir arka alan var. Dolabın arka alanı. Siz buraya kitaplık falan yerleştirebilirsiniz. Kitaplar yerleştirebilirsiniz. Değişik şeyler koyabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın ne yaptık? Şöyle bir zemin oluşturduk arkadaşlar. Şöyle gelsin. Tonlamasını ilerleyen derslerde anlatacağım ama e, çok fazla zaman ayırmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, tonlamasını ayrıca anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde Bunu biraz daha koyu çalışayım ki net görebilirsiniz arkadaşlar. Şu alt zemin dolabın üstünü görüyoruz. Şu arka kısmı, şu da yan kısmı. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şuna biraz daha derinlik vermek açısından şöyle ya, yanına bir çizgi daha çalışabilirsiniz. Şöyle. Tamam mı? Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu dolaplarımızı çalıştık. Şuraya bir tane kanepe çalışalım arkadaşlar. Kanepe, koltuk, o tarz bir şey. Öncelikle şöyle dolabın, kanepenin ön kısmını çizelim şöyle yatay bir çizgiyle. Daha sonra ayak kısımlarını çok uzatmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu kadar yeter bence. Nokta halinde belirleyelim ki taşırmadan çalışalım. Evet, şöyle çalıştım. Hemen yanına bir çizgi daha. Ortaya bir çizgi daha. Şuraya da bir çizgi daha çizdiğimiz zaman kanepenin alt ayaklarını çalıştık. Şimdi üst kısma bir çizgi atalım. Şöyle çalıştık. Şu üst kısmı arkadaşlar. Şimdi biraz daha içte iki tane dikey çizgi çizeceğim. Aynı hizada olacak şekilde. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Şimdi üst kısmı çizdikten sonra iki köşeden ufuk noktasına gidecek şekilde çiziyoruz. Bakın. Hem şu köşeden gittim. Hem şu köşeden gittim. Hem şu köşeden gittim. Hem de şu köşeden gittim. Şimdi şurada bitirmek istiyorum. Aynı hizada bitirdim. Daha sonra şu kısımlardan dikey bir çizgi daha çıkarıyorum yukarı doğru. Aynı şekilde şurada da yapıyorum. Çizdim, çizdim. Daha doğrusu şu alanı çalıştım. Şimdi alt taban, üst taban belli. Şu arka kısmı çalışacağız. Öncelikle bakın şu köşelerden ufuk noktasına doğru hafif bir çizgiyle çizin. Çünkü koltuğun yan kısmını da göreceğiz. Şuradan da hafif tonlarla bir çizgi çizin arkadaşlar.
Şöyle sırtımızı yasladığımız bir kanepeyi düşünün. O kanepenin derinliğini vereceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Kanepenin derinliğini vereceğiz. Şuradan şunu uzattım. Buraya kadar geldi. Uzattık. Şuraya kadar geldi. Bak uzattık ve bıraktık. Daha sonra şu derinlik kısmını çalışıyorum bak. Anlatabildim mi? Şu arkadaki derinlik kısmını verdik. Yani şu kenarları, şu arka kısım, şurada <coughs> bir derinlik alanı var. Tamam mı? Şuraya spontane iki tane yastık çalışabiliriz. Ben şöyle çalıştım. Siz daha çok geliştirebilirsiniz. Çok zaman almasın diye. Şöyle iki tane yastık kullandık. Tamam mı arkadaşlar? Onun dışında şuraya şöyle bir saksı çalışmak istiyorum. Şöyle bir saksı çalışalım. Şöyle uzayan çiçek şöyle. Şöyle basit basit iki üç çizgiyle çalışacağınız yapraklar çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin istediğiniz şekilde bir çiçek tarzı çalışabilirsiniz. Şimdi ee, şu merdivenlerden çıkarken iki tane tablo çalışmak istiyorum arkadaşlar. Ya da bir tane. Şöyle hafiften hem üstten hem alttan gelecek şekilde. Şöyle bir tane, hemen yanına bir tane daha çalışalım. İki tane tablo yerleştirdik oraya. Merdivenlerden çıkarken öyle bir görünüm olsun. Şuraya bir tane daha çalışabilirsiniz arkadaşlar. Daha büyük bir tablo çalışabilirsiniz. Yani bunu zenginleştirmek size kalmış bir şey arkadaşlar. Tonlamayı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Işığı bir yerden verin. Kapıdan verebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra ben bu zemine parke çalışmak istiyorum. Bu parkeyi de anlatayım. Kabataslak bitirelim arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Şöyle Bunun belli başlı ölçün arkadaşlar. İşte iki milim olsun. iki, dört, altı, sekiz diye gidin. Tamam mı? Sonra şöyle hafiften duvara doğru belli ölçülerle şu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Cetvelin bir ucu mutlaka ufuk noktasının üstünden üstünde olsun. Çünkü o çok önemli bir unsur arkadaşlar. Özellikle parkelerde yanıltmasın sizi, tamam mı? Mesela şuradaki parke çizgisi şöyle giderken buradaki parke çizgisi de sağa doğru kayıyor. Şuradan da çok basit bir yöntemle şöyle bir şey yapacağız. Bir boşluğa çizgi, boşluk, çizgi, boşluk, çizgi, boşluk yapıyorum. Biraz ilerliyorum. Bu sefer boşluk çizgi yapacağız. Boşluk çizgi, boşluk çizgi, boşluk çizgi diye gidiyor arkadaşlar. Tamam. Sonra şu kısmı tonlayabiliriz arkadaşlar. Merdivenleri tonlayabiliriz. Tuvale bir şeyler yapabiliriz. Buraya kitaplar koyabiliriz. Daha da çalışabiliriz arkadaşlar. İstediğiniz gibi tonlamayı yapabilirsiniz. Ee, zenginleştirebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.